Arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber kafa topu serisini oynayacağız. En son yenilmişim malum. Bakalım kafa, to- kafa topu serisi nasıl gidecek?
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
<clears throat>
Top orta sahaya alındı.
Size e, şu maç bitsin, karakterimden de biraz bak.
Mücadele başladı. Süper güçte erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Oo, adam adam e, iyi yaptı bu arada. Ama kardeş benden kaçabilme ihtimalin yok.
Güzel bir kafa vuruşu.
Benden kaçabilme ihtimalin yok yani. İstediğin kadar yak. Allah Allah Allah.
Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu.
Ya o oha gol mü attım ben?
Maç sonu özel gücü geldi.
Biz onları yemeyiz kardeş. Alışırız biz yani.
Topu direğin dibine doğru havalandırdı.
Biz onlara alışırız bir kere yani.
Aman Allah'ım, top nerede? Görünmezliği oldu.
Oğlum istediğin kadar görünmez ol.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
İstediğin kadar şey yap. Benim gibi bir proya gol atamazsın diyecektim.
Aman Allah'ım, gol! Çekişme had safhada.
Şu ağzıma osurayım.
Topu kafasıyla sektiriyor.
Oğlum bir gol atarsa valla.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Heh, attım ben. Atamazsan, bir tane daha gol atamazsan beni tüm Türkiye beraber olup siksin yani.
Karışık bir vuruş oldu. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk.
Bir tane daha gol atamazsam.
Gururla kurtardı. Kendi kalesine attı.
Bak bir tane bir tane gol atarız, bir tane gol atarım.
Top kontrolünü aldı. kırk beş saniyeyi geride bıraktı.
Ya konuşamıyorum.
Akıl dolu bir vuruş. Kapanmayacak bir fark yok.
Diyecektim ki daha bir tane daha gol atamazsam tüm Türkiye bir olup beni diyecektim.
Touchdown bitmedi. Kafa vuruşu geldi.
Şaka yaptım lan.
Kendi kalesine rakibin hata yapmasını bekliyor.
Bunu yer mi abin? Bunu yer mi abin? Abim bunu yer mi? Abim bunu yer mi?
Maçta son düzlüğe girildi. O kadar kolay değil dedi.
Abim bunu yer mi senin? Senin abin bunu yer mi?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Yedi.
Gol, gol, gol direlerde.
Evet, yemiş olabilirim. Sen de yedin daha yeni bayağı bir.
Ceza sahasına doğru.
E bunu yedin sen mesela.
Gol, gol, gol.
Ne oldu şimdi? Abim bunu yer mi? Yedi abim mi?
Gol, gol.
E, abim bunu yedi. Oğlum ya.
Sürekli koşan
Heh, sen de bunu yedin.
Şansını kafayla denedi. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top ağlarda ve gol.
Adama katman farkını geç.
Havadan vuruş.
Şey farkı attım.
Direkt son saniye golü olabilirdi.
İki katman farkı attım.
Gözler artık hakemde. Rakibini rahatlatan gol peşinde.
La yesene lan şu golleri.
İşte son düdük.
Yani abi proluğumu gösterdim yine.
Gollü bir maçı geride bıraktık.
Yalnız adam bot da galiba diyeceğim. Adamın takımı var. Bot da olabilir aslında lan. Sürekli zıplıyor. Bot olma ihtimali var. Çoğunlukla bana gerçek adam çıkıyor. Oo, adam iyi geldi ama. Ahmet.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Ahmet yirmi kaçtı lan?
Zorlu doksan saniye başladı.
Benim takımım yok mu oğlum?
İlk gol çok hızlı geldi.
Ben Galatasaray'dan değil miyim?
Golü üstten arıyor.
Adamın internet bağlantısı kötü bu arada.
İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bak.
Kendi cezasına kaleye oynuyor.
Benim internet bağlantım kötüymüş, evet.
Hiç riske girmiyor.
Oğlum ne oldu lan? Ben hangi kimin internetini kullanıyorum?
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Yani
Yerden yuvarladı. İşte gol.
oğlum internet kötü lan.
İşte gol. Kafasıyla vurdu.
<sighs>
Alta doğru vurdu. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Hadi lan git lan.
Havadan vuruş.
Ya oğlum.
Top ağlarla buluştu. Maç gol golle başladı.
Top içimden geçiyor ya.
Topu direkt topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Al işte ya.
Kafa vuruşu geldi.
Belki isteyerek yolladım oğlum.
yirmi beş saniye.
Nereden biliyorsun istemeden diyorsun.
Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor.
Konuşuyorsun bir de.
Güzel şut.
İyi kurtardım yalnız ha.
Gol geldi. Fark çok değil. Ve gol, gol, gol nerede?
Oğlum benim seriler sarmıyor ki.
Ceza sahasına doğru.
Ancak kart serisi biraz sarar benim.
Süper kurtarış.
Benim shorts videoları sarıyor bu arada.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper bir gol. Bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri dönüş yaptı.
Kapanır kardeşim fark. Ananı.
Kendi kalesi. Beşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Lan oğlum ne oluyor lan?
Arkaya bıraktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Abin atacak yine gol.
İyi vurursa gol olur. Çivi gibi çaktı.
Ya oğlum süper gücüm de yok ya.
Maç çok heyecanlı gidiyor. Top ağlarla buluştu.
Nasıl attım lan ben öyle? Hadi oğlum bir tane atarsın. Bak bir şey oldu, bir şey oldu bak, bir şey oldu bak. Oğlum benim internet kötü ya. iki yüz elli M P S veriyor. E, şey e, neydi lan? F P S veriyor.
Bu direğe yürek dayanmaz. Maçta son anlar. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması hakem son düdüğü çaldı.
Yendi adam. Adam açık ara, açık ara farkla yendi bu arada.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı.
Adam açık ara farkla yendi.
Son maç sona erdi.
Hmm. Şu an modemin yanındayım. İnternet üçlü çekiyor. Oğlum yani ben size bir karakterimi göstereyim, durun. İçim yanar yanar yanar. Tam iki bin lira ödül var mı? Tamam kardeş, tamam tamam geç. Geç, ne vereceğim?
Vallahi yok ya. Bir maçın oyuncusu olarak mı? Karanlık Lord çıkma. Bir bu oynayak bunu bir. Galaxy Tab. Benim hmm, benim eskiden Galaxy Tab değildi. Benim eskiden şey vardı. Reader Tab vardı. Reader tabletim. O da rahmetli oldu. Bak kardeş, ben bu oyunda üstüme yoktur yani. Bu oyunda üstüme yoktur. Yalnız elmasları kaçırıyoruz ama hadi hayırlısı. Tamam şimdi. Abi mega paket vardı be. Has nokta nokta ya. Has nokta nokta ya. Vallahi. E, ebesinin nikahsız bacısı kardeş, onu diyeyim ben.
Bu cuma BİM'de Tefal karnıyarık tencere dokuz yüz doksan dokuz lira.
Karnı yarık tencere mi?
Glass and Love altılı cam kase seti yüz yetmiş dokuz lira.
Tencerenin karnı yarılmış lan. Ama benim bim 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 bim. Karanlık Lord musun maşallah? Oğlum elmaslar varmış ya. Allah'ım bismillah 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 bismillah. Ya kardeş. Pes ettim, hadi bakayım. Ya abi şansıma tüküreyim ya. Şansıma balgam mı? Allah. Ha ne oldu? Kaç lira? Para bol da elmas falan yok hiç. Bu ne küçük kare mi? Kaç tane var? Var mı ki acaba? Bende olan süper hiç yok ki anasını satayım. Büyük kare var da bende. Şu beş saniye, bu kaç saniye?
Dur sen bunu da beş yapak. Üçlerin efendisi ne kardeş? Super Powers elli X P. X P işte. Benim olan bundan büyük kafa bir tane varmış. Dur. Bir dakika. Şuraya geç, sahip olduğum. Küçük kaleden üç tane varmış. Ee, klon toplardan beş tane. Ee, güç engelleyicisi. Görünmezlik ve oğlum beş tane. Ayna iki tane. Ayna güzel ya. Güç engelleyicisi. Rakibin gücü en kısa sürede engelle. Dur. Ee, bir tane sıradan paket olacak. Kardeş sıradan paketten de. Oo, nadir pakette. Kemik veriyor. Bok gibi o. Son bir tane daha maç yapalım. Gelin buradaşlarım. Karakterimin şarjı bitmiş. Şarjını dolduralım. Son bir. Haydi bakalım. Zıplayalım. Bu nasıl bir karakter lan?
Zemin futbol oynamaya çok müsait.
Oğlum böyle bir karakter yok ki.
Bakalım galibiyet kimin olacak? Ve maç başladı. Ve işte ilk gol.
Böyle bir karakter yok bu arada.
İsteyen gol peşinde.
Ben hayatımda hiç görmedim.
Gol, gol, top filelerde. Rakibini şaşırtan hakem maç şimdi iki bir.
Onu niye yedin sen oğlum?
Sürekli doksanı görüyor. Süper bir gol.
Oğlum bu çok salak ya.
Basket maçına döndü. Top ağlarla
Salak dedim, gol yedim.
alttan gole başladı.
Yine yedi golü. Bir de kupası var salağın. Kardeşini oynatıyor herhalde.
Gol geldi.
Gol geldi, gol geldi.
Kendi kalesine gol atacak mı neredeyse?
Oğlum ben niye kendi kaleme gol atayım? Salak mıyım ben?
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ben karşı kaleden başka birisine gol atmam.
Bakalım kim hata yapacak? Ceza sahasına doğru.
Allah.
Ve top ağlarda.
E böyle yersin golü işte oğlum. Söz konusu proluk olunca yani oğlum ya.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Allah ne verdiyse savunuyor.
<laughs>
Açıyı yakaladık.
Allah ne verdiyse savunuyor. Evet, Allah ben ne verdiyse Allah ben savunuyorum.
Kazanabilir. Havadan vurdu.
Oğlum benim şutlarım niye böyle gidiyor? Salak gibi aynı.
Kafayla şut çıkardı.
Al işte.
Bir kafa ve
Al işte adam adam sonradan açıldı bro.
fakat bizi yanılttı. İyi kurtardı.
Ayağının içiyle vurdu.
Heh, adam sonuna şu an.
Ve taraftarları
Abi ben Suriye. Abi ben Suriye.
Yerden yuvarladı.
Abo, gittik. Abi ben Suriye.
Şansını üst taraftan deniyor.
Abi ben Suriye.
Maçta son on saniye. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yerden bir şut. Gözler artık hakemde. Son
Son saniye attım ha.
doksan saniye sona erdi.
Abi ben Suriye.
Çok ortada bir maçtı.
Arkadaşlar e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. E, Allah'a emanet olun. Bay bay.